Hepsi merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Bugün konum kanala ne gibi videolar gelecek? MC Gider misin kardeşim? Ya terk atmazsınız inşallah. Çok sağ olun terk atmadığınız için. Orasıydı benim aslında şeyim. Rotam. Buraya geldim çünkü mecburen. Bu arada yeni kanala geçtik biliyorum. Neden olduğunu ben size zaten anlatayım hemen. Neden yeni kanala geçtiğimizi. Ya Cookie PvP'de şey yoktu, aktiflik. O yüzden de yeni kanala geçmek güzel bir şey olduğunu şey yaptık. Aktifler gelsin zaten. Aktiflik yoksa artık zaten kanal diye bir şey olmaz. Bazıları ya tamam 250 abonemiz vardı. Güzel sayı. Ama aktiflik sıfırdı. Öyle kanal olabilir mi yani? Bot derler, dislike bot atarlar. Şu anda mesela videolar açık. 22 bölüm var koca. Belki geri dönebiliriz ama geri döneceğimizi umuyoruz. Bence öyle. Şöyle adam mı var? Var. Ama biz gelişemedik ya. Bu arada Legend Pack Red Edit'teyim. Güzel bir pack olmuş bence. İsmet abi çok eline sağlık. Güzel bir pack yapmışsın. Bence. Açıkçası güzel pack olduğu için ben de kullanmayı şey yaptım. Yeni indirmedim de. Zaten vardı bende bu pack. Ben de kullanmadım hiç. Kullanayım dedim bu bölüm. Kullanmak istedi canım. Şöyle göğüslük bulamadık. Bir de FNS bulsak güzel olur bence. Evet, şöyle gidelim doğru.
İşte kanala ne gibi videolar gelecek? Geçenki Kent of Minecraft de devam edebilirim arkadaşlar. Ama düşün, belki adam var. Hemen şöyle koşalım. Kaçalım yani. Koşalım nedir ya? Ya ok atıyor adam. Kılıcımız iyi olsa alırdım da. Ama kılıcım iyi değil işte. Şöyle yay buldum. Ya gideceğim, almaya çalışacağım ama alamam. Belki produr diye alamam yani. Bu arada güzel pek bence. Kanalı Survival Games. Bu videoyu açacağım zaten. Skywars falan gelecek. Like girdi bu arada. Lan! Kill çekti ya la. What? Neden kill çekti oğlum? What? Anlamadım arkadaşlar ben. Garip bir olay oldu galiba. O yüzden neti gitti galiba. Ama durdu. What? What? Anlamadım arkadaşlar. Vallahi olayı anlamadım. Orta gidip Iron kılıç yapmak istiyorum. 4 kişi kaldı. İşte Kent of Minecraft'ta devam edebilirim. Arkadaşlar. Düşüncem öyle. Belki devam etmeyebilirim de ama devam edebilirim yani. Ben şöyle 19 tane okum var. Güzel bir sayı. 31 olmasın yeter. Cenabet bir sayı. Olta bulmamız lazım. 8 dakika oldu video. Başı belki keserim ben. O şeye. Para 72 map'inde izledim ya. Adam da yok ki. Şu ses de almadıysa alalım da almıştır.
Orada bir adam var. Şuradaki chest'i almayı düşünüyorum ben. Açıkçası videonun çıkmasını çok istiyorum. İşte Skywars gibi mini games, build battle gelebilir arkadaşlar. Açıkçası ulan çok videonun yüzde kaçı açıkçası %50'si açıkçası. Orada mı adam? Hemen şöyle gidelim. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Aldık. Aldık adamı. Açıkçası güzel bir oyun oldu. Ben bu videoyu atmayı düşünüyorum. Evet. Almayalım da itemları. Şöyle elmaları da yiyelim. Ben ok yapmak istiyorum da ama iyi ya, 29 tane okumuz var. Güzel bir sayı. Hemen adam orada gördüm. Şöyle. Yine garip olaylar olmazsa iyi. GG. Kazandık arkadaşlar. İşte konum bu kadardı. Elmas bot adam noob'tu galiba. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.